Sevgili arıcılar merhabalar, ben Celil Çetin. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni atarsanız bundan sonraki videoların hazırlanması noktasında, paylaşılması noktasında bana yardımcı olmuş olursunuz. Bugün malum Karl Jenter ailesi olarak bayağı genişledik, büyüdük. Karl Jenter'la ana üretimi konusunda bazı ipuçları vereceğim. Bazı pratik bilgiler vereceğim. Ben şunu söylüyorum. Karl Jenter ana arı üretiminde ezberi bozan, yani şu ana kadar bildiğimiz bütün ezberleri bozan, efendime söyleyeyim ana arı üretiminin zirvesidir arkadaşlar. Yani set zaten dünyada 3 tane altın madalyalı olan, başarısızlık diye bir şey söz konusu olmayan muhteşem bir teknolojiyle üretilmiş orijinal Alman üründür. Bununla ilgili nasıl kaliteli ana alabiliriz? Değişik videolarımda da var ama bugün gene bir hem sohbet havasında bir tekrar etmek istedim. Şimdi bu seti alan arkadaşlar benim kanalımdaki montaj videosuna göre seti çerçeve monte edecekler. Monte ettikten sonra bazı arkadaşlar kabarmış petek takıyorlar ama ben ham petek öneriyorum. Yani temel petek takın. Temel peteği taktıktan sonra setin içerisine bal şurubu ya da şeker şerbetini döküyorsunuz. Damızlık koloninin koltuk diye hitap ettiğimiz sondan bir önceki tabir ettiğimiz, koltuk diye tabir ettiğimiz sondan bir önceki çerçevesine veriyoruz. Şimdi ama ne zaman balın, nektarın bol geldiği, ana arı üretim sezonunun başladığı, hava sıcaklıkların asgari 16-17 derecelerde ya da 17-18 derece olduğu bir zamanda verirsek kolonimiz bu setin peteklerini bir günde kabartır ve ana arı yumurta atmaya başlar. İşte ana arının yumurta attığını görür görmez ana arıyı kanadını tutup ne yapıyoruz? Setin içerisine koyuyoruz. Sonra koyduktan sonra 2 ile 4 saat içerisinde kontrollerimizi yapıyoruz. 2 saat sonra yapabilirsin, 3 saat sonra, 4 saat sonra fark etmez. Kontrolleri yaptıktan sonra ananın bütün gözlere yumurta attığını göreceksiniz. Ana gözlere yumurta atar atmaz anayı serbest bırakıyoruz. Anayı serbest bıraktıktan sonra tam 80 saat bekliyoruz. 80 saatin sonunda bütün yumurtaların taşıma olmaksızın larvaya döndüğünü ve larvaların süt içinde yüzdüğünü göreceksiniz. İşte o esnada o larvaları çok fazla sarsmadan bu setin içerisindeki çubukla yavaşça söküp önce tutturucuya, ondan sonra da hazırladığımız taşıyıcılara takıp bir gün önce hazırladığımız başlatıcı koloniye veriyoruz. Başlatıcı kolonideki YouTube kanalımda anlattım ama nasıl yapıldığını birkaç tane daha orada olmayan size Bilgi, sır mahiyetinde bilgi vereyim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, mutlaka başlatıcı koloninin ağzına ne yapıyoruz? Ana ızgarası takıyoruz. Neden? Yani özellikle oğullar çıkmaya başladığı zaman ki en kaliteli ana o zaman üretilir. Dışarıdan gelen bir oğuldan gelen ana arı girer oraya. Eğer memeler kapanmamışsa memelerin kapanmasına mani olur. Kapanmış memeleri de ne yapar? Makarna gibi doğrar. Onun için ne yapıyoruz? Mutlaka başlatıcı kolonilerin ağzına ana ızgarası koyuyoruz. Bu birinci olay. İkinci olay da yani başlatıcı koloni adı üstünde sade içerisinde ballı polenli petek olacak. Bak sadece ballı polenli 3 ya da 4 tane ballı polenli petek olacak. Ve tarlacılı işçi arıları olacak. İçerisinde yumurta, larva, ana asla olmayacak. Değilse ne yapmaz zaten? Bu memeleri yapmaz. Başlatıcı koloni. Yine başlatıcı koloni yapar yapmaz hemen akşamdan amitraz emdirilmiş karton şeridi körükle yakarak 7 pompa verelim akşamdan ki içerisinde bir tane varova kalmasın. O varovalar ana memelerine girip analarımız ne yapmasın? Sakatlamasın. Ne yaptık? Bir gün önceden hazırladığımız başlatıcı koloni yaptığımız transferleri verdik. Burada önemli olan ne arkadaşlar? Bundan sonra beslemeyi önemsiyoruz. Eğer beslemede birinci önceliğim hastalıklardan hariç sağlıklı kolonilerden alınan ballardır. Eminseniz bundan verin. Ama emin değilseniz sağlı sollu yemlikleri koyuyoruz. Sağlı sollu yemliklerde yani 2'ye 1 koyu şurup veriyoruz. Polen takviyesi falan gerek var mı? Zaten gerek yok. Ana üretim zamanında polen ve nektar en azami seviyede geldiği için polen takviyesini ben önermiyorum. Normal şekilde doğadan gelen polen ne yapar? Başlatıcı kolonilerimize yeter. Bu larvaları, transfer ettiğimiz larvaları başlatıcı koloniye verdiğimiz tarihten itibaren 10 gün içerisinde, yani tam 10 gün sonra biz oluşan o güzel memelere ne yapıyoruz? Bölmelerimize ya da ana arılarımıza, kutularımıza dağıtarak bu işi noktalamış oluyoruz. Şimdi tabi diyelim biz kaç tane ihtiyacımız var? 50 tane, 70 tane üretiyoruz. Bu 70 tanenin 20 tanesini bugudilerle, benim size gönderdiğim kafes bugudilerle korumaya alıyorsunuz. Memelerin dışına takarak bu işte çiftleşme uçuşuna gidip dönemeyen ya da kovan karıştıran anaların yerine bunları yedekleyip zamanı gelince eğer öyle bir kaza olmuşsa diğerlerine veriyorsunuz. Baktınız hepsi çiftleşti geldi ki çok güzel bir şeydir o. O zaman ne yapıyorsunuz? Bunları tekrar kutulara ya da yeni oluşturacağınız kutulara dağıtabilirsiniz ama mutlaka yedeklemeyi de ne yapıyorum? Bakire anaları öneriyorum. Yani ihtiyacınızın bir 15-20 tane fazlasını yapın, yedekleyin. Diğer kolonilerin çiftleşip geldiğini görene kadar yedek dursun. Eğer onlar çiftleşip gelmişse yine birer çerçeveli bölme yapabilirsiniz. Küçük kutulara arılandırarak ne yapabilirsiniz? Bu yedeklediğiniz bakire arıları, anaları ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Bazı böyle bilgisini paylaşan değerli arıcı arkadaşlar şöyle söylüyor. Memelerin ağzını genişletirseniz diyor ya da keserseniz diyor, Kapanmadan önce koloni daha çok süt basar ve çıkacak analar daha kaliteli olur diyor. Bununla ilgili düşüncem şu, hani dedim ya ilkbaharda yani nektarın ve polenin yoğun geldiği zamanlarda buna gerek duymuyorum. Çünkü başlatıcı koloni de güçlü hazırlamışsanız her zaman koloni larvanın ihtiyacı olan sütü fazlasıyla basıyor. Ancak böyle dönemin sonlarına doğru nektarın ve polenin azaldığı zamanlarda ana arı üretmeyi düşünüyorsanız bu yöntemi yapıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Koloni kapanmadan önce böyle işte 9 milimden küçük bir elde yaptığınız bir çubuk bile olabilir. Onunla ananın ana arı memelerinin ağzını genişletiyorsunuz. Bir gün ya da iki gün bunun geç kapanmasını sağlayıp o larvaya daha çok süt verilmesine sebebiyet veriyorsunuz. Bu da ananın kalitesini olumlu manada ne yapıyor? Etkiliyor. Bir de setle ilgili bu dönemlerde özellikle sonlara doğru şöyle bir öneride bulunacağım. Hani biz ana arıyı serbest bıraktık ya, serbest bıraktıktan tam 70 saat sonra 70 saat sonra üzerindeki arıları silkeliyoruz. Gidiyoruz, o şekliyle başlatıcı koloniye veriyoruz. 10 saat başlatıcı kolonide tutuyoruz. 10 saat başlatıcı kolonide tutuyoruz. Dolayısıyla başlatıcı koloni bu hücrelerdeki larvalara daha çok süt basıyor. Dönemin sonundaki tutma oranını artırıyor bu. Yine aynı şekilde ilk başlardaki gibi artmasını sağlıyor. Bunu da önerebilirim. Kafanızı karıştırmasın ama dönem sonunda uygulanacak işler meme genişletme ve 70 saatin sonunda çatlamak üzere olan yumurtaların başlatıcı koloniye verilmesi hadisesi nektar ve polen akışının azaldığı zamanlardır. Aslında çok kısa süre içerisinde işinize yarayacak gerçekten çok önemli bilgiler verdim. Ben hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Yani mutlaka ananızı kendiniz üretin. Ülkemizdeki ana arıcılık işletmelerin çoğu çöp hükmünde. Yani şu anda ana arı üretiyorlar şu anda. Hava sıcaklığına bakın. Ve ana tutsun diye, dün bir arkadaşım aradı beni. Ana tutsun diye 3 günlük 3 günlük larvalardan, yani memeler tutsun diye 3 günlük larvalardan transfer yapıp gönderiyorlar ve siz bu anayı alıyorsunuz, bir yılınızı veriyorsunuz. Onun için kalitesinden emin olmadığınız, yaptığı işe kalitesini katmayan hiçbir arıcılık işletmesinden ana arı almayın. Kalite yönü bir ayrı, bir de acayip derecede sağlıksız işletmeler var. Ne yaparsınız? O güzelim sağlıklı işletmelerinize hastalık ithal edersiniz. Bunlara dikkat edin. Hatta damızlık aldığınız anaları bile 6 ay başka bir yerde tutun, öyle arılığınıza getirin. Sağlığından emin olduktan sonra. Bunlara dikkat etmenizi özellikle öneriyorum. Setle ilgili tedariki konusunda ve daha fazla bilgi almak konusunda 505 819 27 77 numaralı telefondan bana ulaşırsanız size her türlü yardımcı olurum. Ben bu sezon gerçekten çok güzel analar ürettiğiniz başarılı arıcılık işletmelerine sahip olmanızı istiyorum. İyi sezonlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.